Ereğli'de sürüye kurt saldırdı, kırk iki koyun telef oldu. Konya'nın Ereğli ilçesinde koyun sürüsüne kurt saldırdı, kırk iki koyun telef oldu. Olay Ereğli ilçesi Kutören Mahallesi Karacadağ mevkiinde meydana geldi. Murat Baydeniz isimli kişiye ait iki yüz yetmiş adet koyunun bulunduğu sürüye iki kurdun saldırması sonucu kırk iki koyun telef oldu. on yedi koyun da saldırıdan yaralı olarak kurtuldu. Murat Baydeniz'e ait sürüyü oğlu Tugay Baydeniz'in yaylımdan getirdiği sırada yaşanan kurt saldırısında kırk iki koyun telef olurken on yedi koyun da yaralı kurtuldu. Sürü sahibi Murat Baydeniz yaptığı açıklamada koyunların eve dönüşleri esnasında yaşanan olayda sürüsünün saldırıya uğradığını belirtti. Kurtların sürüyü bölerek dağıttığını söyleyen Baydeniz, kırk iki tane koyunumuz telef oldu. on yedi tanesi de yaralı kurtuldu. Onları da daha sonra kestik dedi. Baydeniz olay yerine geldiğinde iki kurdu gördüğünü, onlara ateş ettiğini yoksa sürünün hepsini telef edeceklerini ifade etti. Sürü sahibi Baydeniz bu saldırıda zararlarının büyük olduğunu, zaman zaman kurt saldırılarına maruz kaldıklarını, yetkililerden zararları için destek beklediklerini belirtti.
Hepsi böyle kırk ikisini öldürmüş. on yedisini de burada kestim. Kalanı da bunlar. Ben devletten yardım bekliyorum. Hepsi böyle bak. Göster.